Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili akrepler. Evet, güzel bir hafta olsun sizin için. Ee, H ya da N harfli birinden güzel bir haber alacaksınız. Hemen alacağınız bir haber. Ee, sıkıntılarınız biraz daha hafiflemiş. Ee, içinizde bir takım e, şeyleriniz var. Ee, içinizde e, içinize attığınız bir takım sıkıntılar var. Evet, ama hafiflemiş. Sanki böyle biraz daha böyle e, sakin kalıp düşünmek istiyorsunuz. E, kendiniz e, böyle bir sos, bugünlerde sanki böyle e, kimseyle görüşmek mi istemiyorsunuz? Sosyalleşmek istemiyorsunuz. Belki hani davet alıyorsunuz arkadaşlarınızdan, hani gitmiyorsunuz. Bir şey var. Kendi kendinize kalma ihtiyacındasınız sanki. Böyle bir durum söz konusu. Ama sanki böyle bir dar boğaza girmişsiniz. Artık oradan çıkış zamanı. Ee, ve ileride de bir güneş doğmuş. Güzel bir şey var. Gelişme var hayatınızda. Bu sakinlik, e, bu e, şey e, dingin hal e, zaman geçecek ve daha böyle güzel zamanlar gelecek. Tekrar eski enerjinize kavuşacaksınız. Çünkü o bunları yaşamak gerekiyormuş, yaşamanız gerekiyormuş ve yaşayacaksınız. Sonrasında daha güzel günler için açıkçası. İnşallah da öyle olsun. Bir takım e, şeyden geçtiniz zaten, sınavlardan geçtiniz, bir takım e, sıkıntılardan geçtiniz. E, güzel güzel şeylere açılıyor yolunuz. Gerçekten o kadar güzel ki böyle bir e, da, bir darlık var, yaşıyorsunuz evet, sonrasında açılan güzel bir e, sanki böyle bir deniz çıkmış. Yeter ki enerjinizi düşünme, düşürmeyin. Evet, e, kendi kendinize fikir olarak da düşüncelerinizle baş başa kalmışsınız, onu istiyorsunuz. E, ha belki evet e, doğru yapıyorsunuz sosyalleşmemek için ama e, e, bu, bu, bu geçici, emin olun, sonrasında tekrar normale döneceksiniz. Bu da sizin hayrınıza galiba, biraz düşünme zamanınız olacak. E, bir takım kararlar vereceksiniz ve farklılıklar yaşayacaksınız hayatınızda. Gerçekten yani sanki böyle e, öncesi ve sonrası diye bir şey olacak hayatınızda. Yani daha böyle e, sıkıntılı geçen arkadaşlar için söylüyorum. O, o dönem artık kapanıyor ve yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Ee, inşallah yani o şeyleri, sınavları e, verdiyseniz, doğru doğru olarak kaldıysanız e, feraha çıkacaksınız.
Belki hakkınız olanları da alıyorsunuz. Bir takım haksızlıklara da uğramış olabilirsiniz. O hakları da alıyorsunuz. Böyle e, ya sonrasında yaşayacaklarınız gerçekten çok güzel. Yani bekar olanlar için belki bir e, evlenmek teklifi alabilirsiniz böyle ama bu kişiyi tanımıyorsunuz. E, bir anda hayatınıza çıkacak. E, sanki bir anda böyle bir evlenmek teklifi ya da bir anda bir evlilik gerçekleştireceksiniz o kişiyle. V harfi çıkmış. V harfi birinden haber var. V de çok <laughs> olan bir harf değil ama. E, sağlıkla ilgili problemleriniz varsa hani bunun, bunu önemseyin. Belki hani e, sağlıkla ilgili hani bir, bir takım paralar harcamak zorunda kalabilirsiniz ya da işte bir küçük bir operasyon geçirebilirsiniz veya bu keyfi bir şey de olabilir aslında. Hani e, keyfi yapılan bir e, operasyon da olabilir. Nasıl bir şey çıkmış biliyor musunuz? Böyle bir harita ve haritada e, farklı bir bölge çıkmış size. Sanki siz atıyorum Marmara bölgesindeyseniz başka bir bölge. Yani bir e, yer mi değiştireceksiniz, şehir mi değiştireceksiniz? Belki okul için ya da atama, tayin neyse bu. Hayatınızda bir köklü bir değişim var. Başka başka bir yerden çok başka bir yere gidiyorsunuz yani. Belki bir yurt dışı da olabilir bu. Hani Türkiye'de yaşıyorsunuzdur, yurt dışına gidebilirsiniz. O da e, başlı başına bir e, şeydir, farklılıktır. Yani böyle bir çok e, şey bir farklılık var hayatınızda. S ya da Ş harfi birinden haber var. Yani sonrasında yaşadıklarınıza siz bile <laughs> inanamayacaksınız. Yani nasıl ya be- benim kafamdaki şeyler başkaydı ya da yani sizin planınız dışında olan gelişmeler olacak arka arkaya böyle. O olacak sonra o böyle arka arkaya böyle gelişmeler ve siz de hayret edeceksiniz gerçekten. Şey değil, olumlu gelişme bunlar, güzel gelişmeler. Şu dönemde biraz kafanızda bir karışıklık var, içinizde biraz böyle bir sıkıntı var, böyle kendinizi kapatmış durumdasınız sanki. Ee, yani kendinizle hesaplaşma içindesiniz belki de.
Ama kendinizi kapatmışsınız dedim ya, bu şey değil. Aa bunu yapacağım, şunu yapacağım falan da değil. Yani hiçbir şey düşünmek istemiyorsunuz. Nötr kalmak istiyorsunuz ve hiçbir şey düşünmek istemiyorsunuz sanki. Böyle olması da daha iyi aslında. Biraz bir dinlenme dönemi sanki sizin için. Parasal anlamında güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Aileden birinin bir rahatsızlığı var ya da bunu duyabilirsiniz. Ee, esmer birisi bu. Bunun bir rahatsızlığı var. Ee, haberini alacaksınız. Ee, sanki bunun için yol mu yapıyorsunuz? Ee, ya da bu kişi yol yapıyor belki. Bulunduğu yerin dışında bir yere gidiyor olabilir. Veya bir yolda başka bir yerde rahatsızlanma olabilir. Böyle bir durum da söz konusu. Ee, çok garip ama burada da çıktı. V harfine benzettim. Belki de U olabilir ama V'ye daha çok benzettim. Yine bu harf çıktı sizde. Ee, ne çıkmış biliyor musunuz? Böyle ya ayak, yani nasıl söyleyeyim? Ee, bir takım sözlerde sözünü tutmayan biri mi var hayatınızda ya da böyle ikili oynayan birisi olabilir. Ee, bu sanki e, sizin ya bu sanki işle ilgili bir şey. Atıyorum birisi ortaklık teklif etmiştir ama işte yola girersiniz ya da girmezsiniz e, bilmiyorum ama başında da vazgeçebilir, olmayabilir. E, bu işe girersiniz, e, orada e, işinizde yani odur ana yapacak olan bu işi ya da yapıyordur, siz ona dahil olursunuz. Ee, söylediklerini yerine getiremeyebilir. Sizi yarı yolda bırakabilir. Sanki bir böyle yanar döner birisi var. Böyle bir e, tam sağlam güvenilir biri değil. Biraz çelişkili birisi. Ruhsal anlamda da problemleri var sanki bunun. E, pek güvenilir değil iş anlamında. E, yani kendi e, psikolojik e, problemleri de var bence bunun. Ya da sorunları var. Onları bir türlü halledememiş, başka şeyi düşünemiyor. Yani iş anlamında da pek e, hayır gelecek birisi değilmiş gibi geldi. Yani böyle bir, o değişen birisi. E, yani değişen biri, değişken birisi, ruh hali çok farklı. Ya da sizinle tamam falan diyor ama arkasını döndükten sonra yok ben onunla yapamam falan diyor sizin için belki de. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ee, Umarım e, yani böyle bir durum varsa güvenemediniz tam e, bence de güvenmeyin bu kişiye. Yani başlarsanız da e, devam etmeyebilir gibi geliyor. Eğer böyle birisi varsa tabii, yani tanıdığınız böyle bir durum varsa güveniyorsunuz tabii ki devam edin ya da başlayın böyle bir şeye. E, herkesin hayatında farklıdır tabii. Umarım e, güzel bir hafta olsun sevgili akrepler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.